Selamünaleyküm arkadaşlar. Konu DISA valfı iken ben de birkaç hatırlatma yapmak istedim. Şimdi burada şu DISA valfının bu kapağın, şu kelebek kapağın ucundaki şu parça laçkalaşabilir. Bunu kontrol etmemiz lazım. Bunun tepesine laçkalık gördüğümüz zaman değiştirmek için bunu çıkartmak lazım. Bunun için de şu kapağı buradan arkadan dışarı doğru iteleyerek çıkartıyoruz. Bunların tamir setleri vardır. Satılıyor. Şu sekman değişmesi gerekir. Burada da gene bir laçkalık kontrolü yapabiliriz. İçindeki göbek değişecek. Bu göbek zaten şunun devamıdır. İçerisinde bunun şöyle baktığın zaman pim vardır. Parlak pim. Eğer burada bir laçkalık olur da bu sekmanda çıkarsa Allah vermesin bunu sibopların içerisine çeker, motora zarar verir. Onun için bunu böyle kontrol yapmanız lazım. Tamir setin içerisinde şu orta göbek demiri var. Bu kapak var. Bu sekman var. Bir de şu conta. Bu yerine oturduğu zaman burayı tamamen kavraması için bu contayı da değiştirebilirsiniz. Yenilenebilir. Arabanın üzerinde bunu kontrol etmesi biraz zordur. Çünkü takriben 4000 devirden sonra bu kapak açılıyor. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bunu çıkarttığınız zaman bunun üzerinde bulunan delik, şurayı kapağı şu pozisyona getirdikten sonra deliği kapatırsanız elinizden tıkayarak, ben bu kapağı şimdi bıraktığım anda bunun normalde şu şekilde kalması lazım. Çünkü buradan elimden vakum yapıyor. Bu şekilde getiriyorum. Üstündeki deliği tıkıyorum. Bıraktığım anda bu tamamen geri açılıyor. Yani bunda bir arıza var. Şu olay şurada vakumlaştırma yapıyor. Aynı şekilde tıkadığım zaman bunu bırakmaması lazım. Böyle bir kontrol de yapabilirsiniz.